Merhaba dostlar, ne yaptınız? Free Guy filminin spoilersız incelemesiyle karşınızdayım. Disney Plus ve HBO Max gibi platformlara ulaşırken maalesef ülkenizde servisimizi kullanamazsınız uyarısı almaktan sıkıldın mı? Netflix'in Amerikan kataloğunda onlarca ekstra dizi ve filmi mi izlemek istiyorsun? Bu videonun sponsoru SmartDNS Proxy ile VPN'lerin yavaşlığıyla uğraşmadan bunları sadece DNS değiştirerek yapabilirsin. Üstelik açıklamadaki linkten %50 indirimle kayıt olma şansın var. Bu arada film bu cumadan 45 gün sonra Disney Plus'ta olacak. Öncelikle filmin konusundan bahsedelim. Bir oyun var. Bu oyunun figüranlarından bir tanesi kendisini oyuncu olarak buluyor oyunun içinde. Bunun üzerine hikaye gelişiyor. Aslında o kadar uzun süredir erteleniyor ki bu film, beklemekten sıkılmıştık. Çıksa da artık izlesek modundaydık. Sonunda izledik ve açıkçası fragmanlarda gördüğümden daha iyi bir film izledim. Benim beklentim biraz daha düşüktü açıkçası. Ama beklentinizi doğru yerde tutmakta yarar var. Bu film nedir? Bu film bir yaz komedi filmidir. Yaz gişe filmidir. Bunun üzerinden değerlendirmek gerekiyor. Eğer çok az bir oyun dünyası, oyunlar hakkında bir bilginiz varsa içeride geçen çoğu espri de mesela normal bir izleyicinin espri olduğunu fark etmeyeceği şeyler var çünkü filmin tamamında. Bu esprileri yakalayacaksınız ve hoşunuza gideceğini düşünüyorum filmin espri anlayışının. Tabii başrolünde Ryan Reynolds olduğundan bu espriler de onun kimliği üzerinden tutuyor. Çünkü bu rolü yapmak için doğmuş bir insan. Yani Deadpool da aynı karakter. Burada oynadığı Guy karakteri de aynı karakter. Bunun için yaratılmış bir insan gibi adeta. O oyun dünyası iyi yaratıldığı için belli ki tabii bunun içinde Ready Player One'ın yazarlarından biri var. Onun da belki biraz etkisiyle. Yönetmenin daha önce kötü bir teknoloji dünyası filmi var. Ondan da bahsedeceğim <laughs> şimdi. Onun etkilerini de bu filmde görüyoruz. Yine aynı açıdan bakıyor çünkü filme. Bunun etkisiyle biraz oyun dünyasının gerçekten içindeymiş gibi bir hissiyat yaratıyor. Yani yapmaya çalıştığı şeyi başarıyor. Bunun kötü tarafı oyun dünyasının arka tarafı. Yani oyun var, bir de oyunun yapımcı firması var. Yapımcı firmasında yaşananları izliyoruz. Bu yapımcı firma tarafı aynı yönetmenin daha önceki işi The Internship gibi. Ki hatırlarsınız onda da Vince Vaughn'la Owen Wilson Google'da stajyer olarak işe başlıyorlardı. Oradaki gibi seyirci anlamayacağı için sistemin nasıl çalıştığını, oyun yaratımının nasıl çalıştığını, işte bir server'ın nasıl çalıştığını, o tarafı biraz abartılı ve Taika Waititi'nin de abartılı oyunculuğunu üzerine eklediğinde o taraf filmin bence en kötü taraflarıydı. Yani oyunun içindeki her şey güzeldi. Oyunun dışındaki ise diğer bir başrol oyuncumuz Jodie Comer dışında bence kötüydü. Bu arada Jodie Comer'ı da o kadar Makyaj o kadar Photoshop yapmışlar ki Uma Thurman'a benzemiş afişlerde. Sinemada girdik içeri, işte koskocaman ekranda logosu var. Bu arada Buğra'ya da teşekkür ederim. Minecraft evinden. Onunla Disney'in özel gösteriminde izledik. Neyse, onu tartıştık bir saat. Tabii ki Disney'in de etkisiyle filmin içinde bayağı bir diğer şeylerden, IP'lerden, markalardan, oyunlardan, filmlerden çeşitli şeyler de var. Karakter, ondan sonra silah, müzikler, bir sürü şey göreceksiniz. Bunlar da açıkçası espri anlayışına katılarak işin tabii ki şey kadar değil, Ready Player One kadar değil. Şey tarafını bilemiyorum. Hani Jodie Comer'ı beğendim ama Stranger Things'den hatırlayacağınız Joe Keery karakteri pek, yani o işte yazılım tarafı biraz zaten hep boşlukta kalan bir taraftı. Ama Jodie Comer Ryan Reynolds'la beraber filmi taşıyordu adeta. Şaşırtıcı derecede filmin görsel efektleri iyiydi. Bir tek işte Guy'ın büyük bir versiyonu var. Şeyde görmüşsünüzdür. Tanıtımlarda da gösterilen Dude diye bir karakter var. Dude'un yüzüne Ryan Reynolds'ın yüzünü eklemişler. Deepfake gibi duran, hani sanki bilerek yapılmış gibi duran bir şeydi o da. O yüzden ona da laf edemiyorum. Çünkü belli ki öyle gözükmesini istediler. Hani yapım aşamasında bir karakter çünkü. Öyle gözükmesini istediler. Bir tek o sırıtıyordu. Onun dışında ben açıkçası oyuna ekledikleri hiçbir şeyin sırıtmadığını düşünüyorum. Bu da bu tarz bir filmde beni şaşırtan şeylerden bir tanesiydi. Çünkü yüksek bütçeli tabii ki film ama çok da yüksek bütçeli değil. Orada bir sorun bekliyordum. Orada hiçbir sorun yaşatmamışlar. Tabii bu oyun dünyasının basitliğini kullanarak çok cheesy adımlar da atılıyor. Bu biraz canınızı sıksa da aslında yani sorun değil. Sonuçta eğlenip güldüğünüz bir yapım çıkıyor ortaya. Filmin ana fikri çok yaratıcı olsa da bu filmden yaratıcı bir tavır beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Ve eğer hiç oyun oynamamış, oyun dünyasıyla, oyunun içindeki esprilerle, herkesin dalga geçtiği şeylerle alakalı bir fikriniz yoksa esprilerin hiçbirisi neredeyse tutmayacağı için bu filmden mutsuz ayrılırsınız. Zaten eleştirmen yorumlarına da baktığımda oyun dünyasıyla alakası olamayacak insanların daha çok kötü yorumlar yaptığını görüyorum. Ama bende açıkçası çoğu espri tuttu. Tabii biraz daha iyisini bekler miydim? Beklerdim. Hani basit yerlerden tutuyor ki bu da aslında bir yaz komedi filmi için beklenilebilen bir şey. Çok uzatmadan verdiğim puana geçeyim. Ben bu filme 7 puan veriyorum. Yapmak istediği şeyi başarıyor. Ne daha fazlası olabiliyor, ne daha azı oluyor. Dolayısıyla bu filmi sinemada izlemenizi tavsiye ediyorum. Siz de izlediyseniz yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Sinemaya gidecek misiniz? Disney Plus'a düşmesini mi bekleyeceksiniz?
Onları da bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer kanalımız Kafeinsiz Artı'da da daha az izleneceğini tahmin ettiğimiz videoları yayınlıyoruz. Bundan daha az ne kadar izlenirse artık. Videoyu beğenmeyi de unutmayın ya. Artık yeni haber kanallarında bile şakşaklı maklaklı beğenin diyorlar. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.